Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün ne yapıyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda Ulukışla'ya gidip geldik motorumuzla beraber. Motorumuzu bu sene sıfır almıştık, 2023 model. Rodajdaydı. Rodajı kilometresi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi motosikletimizi Gizerler, aldığımız yer Gizerler, Adana Gizerler, oraya rodaj bakımına götürüyoruz. Bakalım rodaj bakımında neler yapılıyor, fiyatlandırması nasıl, ne kadar fiyat ödeyeceğiz, ne işlemlerden geçiyor hep beraber görelim. O halde çok uzak değil zaten, buraya tahminim 5-6 dakikalık mesafede. Bir gidip ne yapılacağını hep birlikte görelim. Arkadaşlar rodajda motosikleti ilk alırken 6000 devrin üzerine hiç çıkmayın denilmişti. Ben ona rağmen elimden geldiği kadar 5000 devirlerde kalmaya çalıştım. Bazı yerlerde, bazı zamanlarda birkaç defa çok fazla olmamak şartıyla 6000'e geldim. Yani 6000'e geldim derken 5000 deviri geçtim. Fakat 6000 deviri asla hiçbir zaman geçmedim arkadaşlar. Dedikleri şeylerde oynadım yani devirler içerisinde. Normal sabitte de çok fazla gitmemeye çalıştım. Hatta şehirler arası yolculuğumda bile sürekli yavaşlamalı, durmalı gitmeye çalıştım. Vitesi 4'e attım, 5'e attım, yavaşladım, hızlandım. 5500 devirleri geçmeyecek şekilde kullanmıştım. Uzun yolda dahi. Ki zaten rodaj bence arkadaşlar şehirler arası değil de şehirler içinde daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü şehirler içerisinde ister istemez ne yapıyoruz?
Yavaş diyoruz, hızlanmak gereği duyuyor. Tabi bunları yaparken de ani hareketlerden kesinlikle kaçınılmalı arkadaşlar. Rodaj sadece motor için değildir. Lastikler için de bir rodaj vardır. Fren için de bir rodaj da vardır. Süspansiyon için de. Yani bu araç sıfır çıktığı için kullanılmayan her parçası rodaja dahildir aslında arkadaşlar. Şimdi biz rodaj bakımını yaptırırken sadece motora olan yağ değişimi filtresi tarzında değil de tamamını kapsayacak şekilde arkadaşlar yaptıracağız. Giderler şu sağ köşedeki yer, biz etrafından dönüp oraya bir ulaşmaya çalışalım. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. İyi bir rodaj yaptığımı düşünüyorum. Motoru hiç yıpratmadan kullandığımı biliyorum. Geldik sayılır arkadaşlar. Nereden dönüş? Buradan da herhalde bir bakayım. Evet, tam karşısına çıktım. Bakalım şimdi arkadaşlar rodaj nedir? Neler yaptırıyoruz hep beraber bir görelim. Hocam motoru rodaj bakımına getirdim de direkt buraya mı gireceğim arkadan?
Randevulu mu geldin abi?
Efendim?
Randevulu geldin mi yoksa?
Anlamadım.
Randevulu mu geldiniz?
Yok, randevum yok.
Seninle bir görüş, belki randevu verebilir abi.
Nereyle görüşüyorum? Şu içeriyle mi? Randevulu mu geldiniz diye sordular da. Tabii biz randevulu gelmedik. Bakalım. Arkadaşlar şimdi normalde randevulu gelmemiz gerekiyormuş. Ben motoru satın aldığım arkadaştan karşılaştım ve ona rica ettim. Çünkü benim rodaj bakımı gün olarak da 4 Ağustos'a tarihine gün veriyorlardı. Bu nedenle o kadar beklersem motorla il dışı yapıyorum. Rodaj bakımını yapmadan çok fazla kilometre geçmiş olacak. İlk bakım olduğu için rica ettim. Zaten Bir arıza yok. İlk bakım olduğu için normal işte gevşemiş yerler sıkılacak. İki yer ben gösterdim zaten. Size de söyleyeyim arkadaşlar bu arada. Gevşeyen yeri. Gevşeyen yerler arkadaşlar bakın. Bakın görüyor musun? Şu oynayan yer, bir de aynı zamanda şurası. Bak. Bu noktalarda bir gevşeme var. Haricinde herhangi bir gevşeme yok arkadaşlar. Bunun haricinde normalde arkadaşlar bir temizliği yapılıp gevşek diğer görülecek olan her yerin kontrolleri yapılıp sıkılacağı söylendi zaten. Özellikle gösterdiğim yerler not alındı. Rica ettiğim arkadaş sağ olsun bizi bugün akşam 5'e kadar çıkaracak. Çünkü yapmazsak problem, motora biniyoruz artık. Ulukışla'ya da gidip gelmeye başladım. Rodaj bakımını geçecekti. Neyse ki kaydımızı yaptık. Kayıt formum burada. Motoru teslim ettim. Şimdi benim birkaç tane işim var arkadaşlar. Birkaç tane işim var. İşimin bitmesine mütakip eve geçip dinlenirim. Zaten Türker arkadaş beni arayacak. Malzemecimiz aradı az önce arkadaşlar. Onunla bir konuşma yaptım. Fayans malzemelerini indireceğini söylüyordu. Son bir teyit etti yani. İşte şu marka mıydı diye isim söyledi. Teyidimi aldı. Ondan sonra bugün malzeme indirecek. Çünkü yarın da arkadaşlar fayansçı girip yapacak. İnşallah diyelim ama bir su sıkıntısı var Ulukış'ta da, anlamıyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Ben oraya inşaata başladım diye mi böyle oldu <laughs> bilmiyorum ki. Yani bütün aksilikleri gördüm yani arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ya. Şimdi su yok. Bayramdan bu yana arkadaşlar su yok. Eğer şap videosunu izlediyseniz oraya suyu nasıl ne cefalarla getirdiğimi, tankerle su getirdiğimi, motoru kendim kullanmıştım. Hatırlarsanız görmüşsünüzdür. Fakat su gelecek diyorlardı. Gelmemiş arkadaşlar. Henüz su gelmemiş. Şimdi bu durumda fayansı nasıl yapacağız? Ben orada değilim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ya bu inşaat işi de beni yıpratıyor. Şimdi rodaj bakımından çıktık, inşaat işine girdik. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız biz bir inşaat yaptırıyoruz. Onları da ilgilenirseniz izleyebilirsiniz. Arsa alımından inşaatın bitimine kadar bölüm bölüm çekmeye çalıştım. Kısım kısım yayınlıyorum. Şu anda fayans aşamasındayız. Gerçekten çok zorlu. Allah bu arada inşaat yaptıracak olan varsa yardım etsin diyelim.
Neyse arkadaşlar, biz birkaç işim var, oradan eve geçip dinlenmeye geçeceğim. Rodaj bakımım bittiğinde zaten haber alacağım. Gelip motorumu çıkaracağım. Çıkarma esnasında tekrar görüşelim diyelim. Adana'mızı görmek isterseniz Adana bu arkadaşlar. Biz buradan sola dönüp şeye gideceğiz. Çakmak Plaza'ya gideceğim. Orada telefoncuda bir işim var. Biliyorsunuz telefonumu geçen hafta suya düşürmüştüm. Arızalandı. Olmayacağını düşünüyorum kesinlikle ama bakalım bir şansımızı deneyecek. Çünkü servis yapamamıştı. Servisin yapamadığını tamirci yapar mı bilmiyorum. Servis yapamadı derken yani içindeki rehberime, galerime ulaşamadıktan sonra anakartı bana değişip yapacağını söyledi. Şimdi 3 yıllık bir telefonun da anakartını, ekranını değiştirip bir 10 bin lira harcamanın da bir anlamı yok. Zaten sıfır telefon almış gibi oluyorsun. Elden geçiyor. Fabrika çıkışlı olmuyor. Üzerine biraz daha ekleyip sıfır telefon almak daha mantıklı. Daha da cazip yani. Öbürü akıl mantık işi değil. O yüzden servise vermeyip getirip burada Çakmak Plaza'da arkadaşlar bir tane tamirciye verdim. Tesadüf bilmediğim bir arkadaşa verdim ama öğrendiğim kadarıyla Adana'nın en iyi tamircisi oymuş. Bu kadar denk gelir. Çünkü adam sanki böyle yapabilirim gibi üzerinde bayağı iş var. Çok yoğun. Bırak abi bir bakalım, hatta bir mercekle falan bir kontrol etti. Tamam kalsın dedi. Çözüp çözemediğine emin değilim. Eğer henüz yapmamış da olabilir. Çünkü çok yoğun. Bir kontrol edelim. Yapmamışsa da bir sıkıştıralım, bir baksın yani bizimkine. Çünkü 3 gün oldu vereli. Neyse arkadaşlar, durum bundan ibaret. Biraz da benimle birlikte Adana'ya gezmiş oldunuz. Şuradan ışıklardan sağa dönünce Çakmak Caddesi, Çakmak Plaza.
Adana'nın meşhur Çakmak Caddesi arkadaşlar burası. Bu çekimleri de özellikle yurt dışından veya işte yurt içinde olup da gurbette olan Adanalı hemşerilerimiz vardır. Bir nebze olsun Adana'yı izlesinler diye çekiyorum özellikle sizler için arkadaşlar. Arkadaşlar Çakmak Caddesi'ne geldik. Şimdi kamerayı kapatıyorum artık. Akşam Rodaj'da bakım çıkışı görüşelim. Arkadaşlar şurada bakın kasetçi Kerim yazıyor. Hemen şurası giriş. Orada giriş, girişin hemen sağına döndüğü zaman ikinci dükkan kasetçi Kerim. Eğer ki telefonunuzda imkansız dedikleri arızalar meydana gelir de yaptıracak bir yer bulamazsanız buraya getirin. Çakmak Caddesi'nde, Çakmak Plaza'nın içerisinde hemen girişte sağda ikinci dükkan kasetçi Kerim. Niye arkadaşlar? Benim telefonum yapsalar da yapmasalar da getirin diyorum. Çünkü yani şu anda var ya arkadaşlar o kadar <laughs> mutlu oldum ki. Dedi ki senin telefonunu açtım dedi. Biraz ilgilendim dedi. Yapacağım dedi arkadaş. Olacak inşallah dedi. Yani bilemiyorum şimdi arkadaşlar. Gerçekten yani şu anda ya olmayacaksa bile beni şu an o kadar mutlu etti ki yani mutluluğumu anlamanız lazım arkadaşlar. İnanılmaz. Yani hiç kimse bu işe olacak gibi bakmadı. Bizimki de Bozuldu. Biz de yok pirince yatırdık, <laughs> yok işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Birçok hikaye anlattılar ama bir türlü kurtaramadık. Seninki de kurtarılmaz diye söylediler ama şimdi bilemiyorum. Belki de gerçekten kurtarılamayacak ama arkadaşımızın dediği arkadaşlar bugün akşama kadar dedi yapacağım dedi. Bir de kart verdi şöyle. Bir de kart verdi. Gelmeden ara abi dedi. Ya inşallah. Şimdi niye bu kadar sevinçliyim? Yani altı üstü bir telefon abi diyeceksiniz de. Ya öyle değil ya. Arkadaşlar 3 yıllık cihazım benim. İçerisinde 750'den fazla telefon numarası vardı. Şu an telefon rehberinde sadece 10 kişi var. <laughs> Yani ondan sonra galerime ulaşacağım ya. Sizler için yapmış olduğum çekimler, anılarım, özelim, notlarım, not defterim vardı içinde. Not defterime ulaşacağım. Ya inşallah olur ya. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Yani telefon gelir, yenisi gelir. Can sağ olsun. Mal gider gelir. Ama arkadaşlar o telefoncuyu Adanalılar için söylüyorum. Adana'da yaşayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Telefonu arızalanır da yaptıracak bir yer bulamazsanız gerçekten bu arkadaşa getirin. Bunlar yapıyorlar arkadaşlar. Bunu ben birkaç yerden de duydum. Tesadüf verdim oraya. Yani eğer olursa o zaman konuşayım diyeceğim ama şu an konuşmayacağım. Ya kısmet bu işler arkadaşlar. Eğer kısmetten varsa o telefon geri döner. O telefon rehberim, o galerim, o anılarım, o not defterim, neler neler var. 3 yıllık birikimim var içinde arkadaşlar. Bir telefon alıp da hadi yenisini kullanayım olmuyor yani. Neyse arkadaşlar <laughs> akşam görüşelim. Allah razı olsun Ahmet Bey'den, Muhammed Bey'den bin, bin kere razı olsun. Yani uğraşıyorlar. İnşallah. Ya bugün bile olmazsa desinler abi yarın gel al ya. Öbürsü gün al gel. Ya sağlam alayım da bir hafta sonra alayım. Önemli değil ya. Rehberime ulaşayım ya. Not defterime ulaşayım. Hadi bakalım inşallah eğer olursa arkadaşlar. Zaten ya bu videonun sonunda ya bir sonraki videoda öğrenmiş olursunuz telefonun akıbetini. Akşam rodaj bakımı bitiminde Gizerler'de görüşelim. Kendinize iyi bakın.
Yok hani.
Arkadaşlar dolmuşa bindim. Gizerlere gidiyorum.
Ya bak kardeşim yani.
Aradılar. Motorun bakımı bitmiş. Şu anda saat 4.30.
Ya tamam ne uzatıyorsun abi?
Yaklaşık bir 20 dakika sonra falan orada olurum arkadaşlar. Oraya varınca çekime devam edeceğim.
Tamam tamam diyorum hala konuş.
Detaylı olarak ne işlem yapmışlar bir görelim. Fiyatı, ücretlendirmeyi hepsini açıklayacağım.
Evet tamam
Oraya bir varalım önce.
konuşalım sonra tamam.
Arkadaşlar geldim. Varmak üzereyim. Çok az kaldı. Şimdi telefondayken bana bir fiyat söylediler. Yapmadan önce de 1240 TL gibi bir fiyat söylediler arkadaşlar. Mecburen yaptırdık yani ama şimdi merak etmiyor değilim. 1240 TL'lik ne iş yaptılar? Şimdi bunu kendilerine soracağız. Vardık sayılır. Tam karşısı Mondial yazan yer. Gizerler servis burası. Zaten şu bina arkadaşlar Gizerler'in arka tarafı. Ön tarafı ana caddeye bakıyor. Bizim motorumuz nerede? Burada. Temizlenmiş, yıkanmış belli. Bir kontrol edelim şunları. Bu gevşek. Bu da gevşek. Bunun böyle olması mı gerekiyormuş? Yani temizlenmiş sadece şu an gördüğüm kadarıyla başka bir şey yapılmamış. Yıkanmış, temizlenmiş. Gördüğüm tek şey bu şu an. Selamünaleyküm. Şuraya girebiliyoruz mu?
Tabii.
Buyurun. Abi Türker aradı ama beni. Arkadaşlar yapılan işlem yağ değişimi, temizleme spreyi, yağ filtresi ve işlem bedeli olarak totalde 1240 TL. Herhangi başka bir şey var mı Türker?
Yok, herhangi bir şey yok abi. Bütün kontroller yapıldı. Bütün vidalar sıkıldı.
Tamam.
Güzel temizliği de yapıldı. Teslim hazır abi şu an.
Gördüm temizliğini.
Aynen.
O benim gevşek dediğim yerlere herhangi bir işlem yapılmamış.
Oralar fabrikasyon bir sıkıntı var. Vidalarını sıktık kolların panellerin ama bir şey olmadı yani.
Evet.
Değişim olmadı.
Zaten ben aldığımda öyleydi yani.
Hı hı. Ya onu dediğim gibi o fabrikasyon bir sıkıntı var onda.
Aldığım gün hatta burada bir arkadaş da gelmiştik hatırlarsan.
Evet.
Buradan eve geçtiğimizde abi buralar gevşek falan demişti. Yani ilk gün bile öyleydi.
Hı hı. İşte vidalarını sıktık.
Hala aynı. Bu fabrikasyon olduğu için mi böyle?
Aynen. Fabrikasyon o şekilde sıkıntı abi.
Anladım. Tamam. Farklı bir şey yok. Benim malzemeler içerideydi. İçinde duruyordur herhalde.
Aynen, hiç şey yapmadık yani, açmadık abi.
Abi kendine iyi bak.
Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz.
Hı hı. Yine bekleriz abi.
Kendinize iyi bakın. Tamam. Ha dur bir saniye. <laughs> Gidiyordu ama hiç ödemeyi istemiyorsun abi.
Yabancı değilsin, sıkıntı yok.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz yapılan işlemler temizliği, yağ değişimi, filtresi değişmiş. Bunun haricinde de başka bir şey yok dedi. Bu. Olay bundan ibaret. Arkadaşlar şimdi ya bu modu bir türlü, bu moddan bir türlü çıkamadım ya. Arka taraf buğulu gösteriyor. Tamam, fotoğraf olarak görüntü güzel ama video için uygun değil ya. Bunu çözmem lazım. Arkadaşlar şimdi telefoncuya gidiyorum. Telefoncu bir saat sonra gel demişti. Onu da çıkarken aradığımda henüz bir saat olmadı ama yavaş yavaş gidelim. Telefona bakalım ne durumda. Onu da sizinle paylaşıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar maalesef kurtaramadık. Hastamız <laughs> öldü. Hasta kurtarılamıyor arkadaşlar. Öldü. Anakartı gitmiş. Anakartı gittiği için de diğer şeyleri göremiyorum falan dedi. Servise de ben göstermiştim. Zaten ekranı 5-6 bin lira. Anakartı 3-4 bin lira. Kamerası, mikrofonu, osu busu, yani en ucuz olarak 10 bin lira. En ucuzu. Yani yapmak istersen. O da ne için? Telefonu canlandırmak için. Rehber yok. Galeri yok. Not defterim yok. Telefona dair, eskiye dair hiçbir şey yok. Gerek yok yani. Bu arkadaşlar çöp. Buna biz nazar diyeceğiz. Nazar diyelim. İnsanların bazı şeylere gözü kalıyor arkadaşlar. Maalesef oluyor yani, olmuyor değil. Nazara da çok inanırım ben. Çok fazla paylaşım yaptıktan sonra bunlar başıma geldi. Olsun, pes edecek miyiz? Asla arkadaşlar. Bizi takipte kalın, kanalımıza abone olun. Daha güzel, daha kaliteli videolar gelmeye devam edecek. Bizimle kalın, Allah'a emanet olun.